Gözleme yapıyorlar bunlar, harika ya. Köy usulü yiyecekler.
Bu sol taraftan H.z Yuşa Tepesi'ne çıkıyor. Çıksam mı acaba? Gidelim bakalım.
Yoruldum sanki. Evet, Hazreti Yuşa Hazretlerine geldik. Buraya İstanbul'un olsun, Türkiye'nin olsun, dünyanın birçok yerinden Müslüman vatandaşlarımız buraya dua etmeye geliyor. Şu an benim kıyafetim çok uygun olmadığı için yukarı çıkamıyorum. Şort ve tişört var.
Allah sizi ne yapmasın? Niye buraya geldin?
Türbesi şu üst tarafta. İnsanlar orada dua ediyor. Biz de uzaktan dua edelim. Duamı da ettim. Yoluma devam ediyorum.
Evet Recep Usta. Kadın orada gör. Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet. Bozuk param var mıydı ya? Araba yoktu ki. Yuşa Hazretleri'ne duamızı ettik. Anadolu Kavağı'na doğru yolumuza devam ediyoruz. Şu müziği bir değiştireyim. Ağlattı beni ya. Nereden çıktı bu efkarlı müzik?
Bakalım görüntümüz nasıl gidiyor? Şu an Anadolu Kavağı sahil tarafındayım. Öyle devam ediyorum. İstikamet Horoz Kalesi. Devam. Birden dönüyor ya. Ben de markete bakıyordum. Sonradan fark ettim. Abilerimiz deniz sezonunu açmış, yüzmeye başlamışlar.
Ya buraya arabayla gelmek de çok sıkıntı. Yollar çok dar. Çok trafik oluş. Şu dayıyı da hiç sevmiyorum. Bir ara dövüyordum onu. Yine orada. Şöyle bir gidelim bakalım ne varmış. Ya böyle küçük şirin bir kasaba. Yıllar önce burada balık yemiştim. Bakalım ne var burada. Ama manzara harika.
Gemi nereye gidiyor acaba? Gemiyle mi gitsem? Şu karşı taraflar Sarıyer. Üst taraflarda da Telli Baba Türbesi var. Devamında Kilyos. Bu şekilde gidiyor. Yani insanlar buraya geliyor işte, kafasını dinliyor bir yandan, bir yandan eğleniyor. Benim en çok beğendiğim yerlerden birisi de burası. Bakalım nereye gidiyormuş. Sarıyer. Üsküdar hattı var. Neyse aklımda bulunsun. Bir gün buraya geldiğimde gemiyle Üsküdar'a döneriz.
Markerim var.
Nasıl?
Markerim var. Yemek yer misin? Böyle park edelim.
Ya ben yedim, sağ olasın.
Rica ederim. Çok güzelmiş bu.
Sağ olasın.
Bir tur atsam olur mu?
Geziyorum. Zamanım yok, gideceğim.
Ha tamam. O zaman bir dahaki inşallah.
Bekliyorum.
Kendine iyi bak.
İnşallah. Bir daha uğrarım sana.
Tamam eyvallah.
Evet, sağ olasın. Abi sağ ol, kolay gelsin. Bir tur atsam mı diyor.
Ben bisikleti böyle herkese verir miyim? Kullanmasını bilmezsin diye bozarsın, kırarsın, bir tarafa çarparsın. Sen uğraş. Burada bir ara bizim bir akrabamız da oturuyordu ama nerede bilmiyorum. Burada evi vardı. Şuranın güzelliğine bak ya. Sahil satılık bahçeli ev. Buradan yukarısı askeri olduğu için video çekmesem daha iyi olur. Kaleye gelince videoya devam ederim. Şimdilik görüşmek üzere.